Sevgili dostlar, Lösema'yla buluştuk, iftar edeceğiz.
Her sene biz kapı çalıyorduk, bize iftar verin diye. Bu sene sizlerden geldi o teklif ve çok mutlu olduk. Dedim abi ilk hafta sendeyiz.
Hiç problem yok.
Değil mi? Şahitsiniz. Teşekkür ederiz.
Hadi buyurun geçelim.
Hadi buyurun geçelim.
Arzu hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İşin mutfağına mı gireceğiz şimdi?
Hadi girelim gel.
Haydi girelim bakalım.
Hadi girelim.
Bakalım her şey nasıl?
Tek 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 bakalım.
Tek tek bakalım hazırlıklarımıza.
Şimdi burada ne var? Belgin abla ne yapmış?
Çorbamız var, mercimek.
Mercimek çorbası.
Ellerinize sağlık.
Evet. Aç bakayım Bekir.
Oo, bir güzel pilavımız da pişiyor.
Burada da pilavımız.
Evet. Ve asıl olay burada.
Aç burayı.
Değil mi? Asıl olay geliyor şimdi, geliyor, geliyor.
Burada ne yaptık Bekir şimdi?
Oo, harika.
Sebzeli kebap.
Ne yaptık?
Sebzeli kebap.
Zebzeli kebap yaptık hastalarımıza.
Sebzeli kebap. Ellerinize sağlık.
Bak.
Yani normal sulu olsun dedi Mustafa abi.
Aynen, pilavla beraber sulu yemek.
He, ama Arzu dedi. Ekmeğiyle dedi yiyelim.
Aynen. Onlar da çok heyecanlılar.
Nasıl sağ Ya.
Çok heyecanlılar.
<laughs>
Evet. Ben mutfağa girdim. Baktım hazırlıklar nasıl diye.
Efendim hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bizi mutlu ettiniz.
Ee, uzun zaman sonra ilk defa evden dışarıya çıkıyor. İnsanlar öyle ben nasıl çıkamıyorum diye üzülmesin, değil mi? Araçla getiriyoruz. Duysun, biz hep böyle mesaj vermeyi seviyoruz.
Evet.
Allah razı olsun yavrum.
Canım benim, hepimizin.
Kaç aydır yatamıyorum.
Söz
Başım üstüne.
Teşekkür ederiz.
vermişti, hatırlıyor musunuz?
Kesin.
Bize bir iftar yemeği de verir misin? Can feda dedi. Zaten biliyorsunuz Lösema ve bizlere gönül veren kopamıyor bizlerden.
Vallahi çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Şeref verdiniz bize. Allah razı olsun sizden.